Kısa Dalga İşbirliği'yle hazırlanan Kapsül Haber'desiniz. Bugün yirmi sekiz Temmuz Salı. Ben Minez Bayülgen. Başlıyoruz. İş insanı ve hak savunucusu Osman Kavala tutukluluğunda bin günü geride bıraktı. Gezi protestolarını organize etmekle suçlanan Kavala hakkında iki kez tahliye, bir kez de beraat kararı verildi. Tutuklu bulunduğu Silivri cezaevinden avukatı aracılığıyla Bianet'in yönelttiği soruları yanıtlayan Kavala, Cumhurbaşkanı'nın cezaevinde tutulmamı uygun görmesinin nedeni benim gezi olaylarının perde arkası kahramanı olduğuma dair kanaate sahip olması. Cezaevinde bulunmam, gezi anlatısının sürdürülebilmesi için gerekli görülüyor dedi. Kavala, Cumhuriyet Gazetesi'nin sorularını da yanıtladı. Hakkında açılmış üç soruşturmanın hiçbirinin hukuken kendisini cezaevinde tutmaya yetmediğini belirterek sözlerine şöyle devam etti. on iki Eylül döneminde bile yargıya bu kadar müdahale yoktu. Siyasetin yargıya müdahalesinde FETÖ'cülerin yaptıklarına stabilize yol açmak dersek şu anda bu müdahale otoyol oldu. Kavala için bin gün oldu, aradığınız suç bulunamadı sloganıyla bir kampanya başlatıldı. Eşi Osman Kavala'nın tutukluluğuna dair konuşan Profesör Ayşe Buğra, bu süreç bizim için artık işkence kelimesi kullanılarak tarif edilebilecek bir hal almış durumda dedi. Kapağına hilafet için toparlanın ifadesini taşıyan Gerçek Hayat dergisinin yayın yönetmeni Kemal Özer, Müslümanların birlikteliğini savunmak ne zamandan beri provokasyon sayılıyor dedi. Gerçek Hayat dergisinin sahibi Albayrak Medya Grubu'nun bünyesinde Yeni Şafak gazetesi ve haber kanalı T V Net'te bulunuyor. Ankara Barosu dergi hakkında suç duyurusunda bulundu. A K P sözcüsü Ömer Çelik konuyla ilgili Cumhuriyetimiz tüm nitelikleriyle göz bebeğimizdir dedi. Tema Vakfı'nın hazırladığı rapora göre Kaz Dağları yöresinin yüzde yetmiş dokuzu madenler için ruhsatlandırılmış durumda. M H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız, sanal özel ağ, V P N'lerin engellenmesini istedi. Yıldız şöyle devam etti. Cumhur İttifakı sosyal medya bataklığını ıslah edecek. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Kurban Bayramı öncesi başlatılan Afiyet Ver kampanyasına iki günde üç milyon T L destek geldiğini duyurdu. Mardin'de bin liralık sosyal destek paketinden faydalanan dört yüz kişi rızaları dışında A K P'ye üye yapıldı. Benzer bir durum daha önce de Van'da yaşanmış, paketten yararlanan kişiler kendilerinden habersiz A K P'ye üye yapıldıklarını belirtmişti. Mimarlar Odası Atatürk Orman Çiftliği içindeki alanların en geniş sınırlarının Atatürk'ün vasiyetine uygun hale getirilmesi için bakanlığa başvurdu. Başvuruya gerekçe olarak Danıştay'ın Ayasofya kararı gösterildi. Burdur'daki Dudalan köyünde çıkan orman yangınında kırk iki dönüm Kızılçam ormanıyla kırk altı dönüm arazi küle döndü. Yangının bir bahçede yakılan mangaldan sıçrayan kıvılcım nedeniyle çıktığı tespit edildi.
Kadıköy Belediyesi'nin sanatçılara destek için ilk kez ücretli olarak düzenlediği Sanat Park'ta adlı tiyatro ve konser etkinliği kriz yarattı. Oyuncular Sumru Yavrucuk ve Nilgün Belgün etkinlikte sahne almak için belediyeye başvurdu ancak reddedildi. Başvuruları kabul edilen Ali Poyrazoğlu ve Behzat Uygursa Yavrucuk ve Belgün'e arka çıkarak etkinlikten çekildiklerini duyurdu. Çapa Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Tufan Tükek, hastanelerine başvuran hasta sayısında iki kat artış yaşandığını, gelenler arasında ağır vakalar olduğunu söyledi. Yoğun bakımdaki hasta sayılarında da hafif bir yükseliş olduğunu aktaran Tükek, dün dışarıdaydım, maske takan görmedim. Takanlar da burun altı takıyor. Bunu bir türlü oturtamadık. İnsanlar önemsemiyor dedi. İngiltere'de bir evcil kedide koronavirüs tespit edildi. Hastalığın kediye birlikte yaşadığı evin üyelerinden geçtiği tahmin ediliyor. Evdekilerin koronavirüse yakalandıkları, hafif belirtiler gösteren kedinin ise birkaç gün içinde iyileştiği belirtiliyor. Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas, Türkiye'ye deniz kuvvetlerinde kullanılan araç ve teçhizat dışında hiçbir şekilde silah satmayacaklarını duyurdu. Polonya hükümetinin İstanbul Sözleşmesi'nden çekileceğini açıklamasıyla ülke çapında on binlerce kadın sokağa çıktı. Varşova'daki protesto gösterisinde konuşan organizatörlerden Marta Lempart, amaç aile içi şiddeti yasal hale getirmek dedi. Avrupa Konseyi Polonya'yı uyardı ve diyalog çağrısı yaptı. Türkiye'de ise İstanbul Sözleşmesi'nin geleceğine ilişkin nihai kararın beş Ağustos'taki A K P M Y K toplantısında alınması bekleniyor. A B D merkezli Gallup Araştırma Şirketi'nin yüz otuz beş ülkede gerçekleştirdiği liderlik anketinde en çok beğenilen ülke Almanya oldu. Belarus'ta üçü de seçimlere katılmaktan men edilen eşlerinin yerine geçen kadınlar gelecek yılki başkanlık seçimlerinde yirmi beş yıldır iktidarda olan Lukashenko'ya karşı ittifak yapma kararı aldı. Lukashenko üç kadına zavallı şeyler sözleriyle hitap etmişti. Türk İş'in araştırmasına göre Temmuz ayında dört kişilik bir ailenin açlık sınırı iki bin dört yüz altı lira oldu. Yoksulluk sınırı yedi bin sekiz yüz otuz sekiz lira altmış iki kuruş, bekar bir çalışanın yaşama maliyeti ise aylık iki bin dokuz yüz on dokuz lira olarak hesaplandı. Altının ons fiyatı bin dokuz yüz kırk dört dolara yükselerek tarihi rekor kırdı. Gram altında dört yüz yirmi sekiz lirayla kendi zirvesini gördü. Uzmanlar ons altında iki bin yüz dolar seviyesinin gündeme gelebileceğini söylüyor. Günün sözüyle kapatıyoruz. doksan yaşında kızına ve çevresine eşcinsel olduğunu açıklayan Kenneth Fells. İncil bana eşcinsel olmamam gerektiğini söylüyordu. Bu sır benimle mezara gidecekti. Artık özgürüm.
Bizi Kısa Dalga Net ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.